Veysel abi.
O ne la?
Medine diyor ya.
Ha, başlayayım mı?
Hı hı.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Ben senin babanı Veysel abi değil.
Bu ikinci video.
Tamam Allah.
Aygül'ün etrafını hep kestirdi ya başkanı kuruyorsa.
Arkadaşlar böyle tutmuş şey diyecek.
Veysel.
Bana mı diyorsunuz?
Abisi balık da burada.
Valla bakla.
Çay faslına geçtim.
Evet, bir yandan köz çayı içiliyor.
Bunlara bir çiğ köfte yapacağım. Çayla yesinler acılı acılı ağızları bir yan.
O ne yenge öyle?
Bu da salçası bunun.
Hazır değil mi? He, ben yeni görüyorum ha.
Bu hazıra kaçtı.
He. Hani her şey için onun baharatı şeyi.
Hep hep hep.
Hepsi içinde yoğuracak. Ama iyi de oluyor. Mar marul var mıydı?
Hala öpmedi algı, ıslatıyor üstünü.
Var var ablam marul getir.
Tamam, marulla durmayıp marulun içine koyup yiyecek.
Ölecekler, ölecekler. Koyma canım. Ölecekler. Koy koy koy.
Ya çekirdek dilini.
Koy.
He diyordu.
Babam.
Çekirdek.
Ee, bunlar çağırdı. Gündüz çağırdı. Ta gündüz daha mı ağrıyordu bunlar bir yerde otursun diye. Akşamla bacım çay hazır gelin dedi. Akşam gazı. Biz siz gittiniz düğüne, biz de bayağı Osman oturduk soba gidiyorlar.
Çay içtik, kahve içtik burada.
Çay içtik, kahve içtik.
Bizi çaya çağırdılar, kalktılar koydular, gittiler.
Esas çay içmeden kalktılar gittiler bunlar.
Bir bardak.
Ben bir bardak içtik ya, iki bardak da enişten içtim.
O,
Aman ablan yabancı mı? Ablanla oturaydın.
e, oturdum.
Oturduk valla.
Çocuklarla Osman vardı.
Ne ablamı seversin.
O zaman Adem'in işlemde ciğeran bitti de o da kaçtı.
Biz gidelim gel gidelim o da bizimle gelince hemen geriye Adem enişten
Çiğ köfte yapıyorum arkadaşlar.
Aynen.
seversin. Tamam o zaman gel hadi ben gideyim sizinle. O gel de düştü yola.
Bize iyi oldu. Osman abi de Sorsaba'dan şey buldum.
Fark etmez abi, ben çölde oturuyorum.
Adaklık buldum.
He ada.
Arabaya kesecek herhalde.
Benim için bura her yer.
Akşam ondan da alım gelelim.
Arabasına ya.
Burada sormuş pahalıymış.
Çöl
Ben de Sorsaba'yı aradım. Ucuz deyince Osman gidelim alalım dedi.
Anne kim ki?
Medine'ye bak hele Medine'ye.
Çaya onları da çağıracaktık.
Medine.
bir daha
Yemeğe de çağırdım. Düğüne gidiyor
Çek yanımı hatun
çekeyim seni hadi.
dedi.
öyle bir şekilde yanına var.
Tamam Veysel çekiyor çekiyor.
Hatun yanına var yanımı.
Tamam Medine çekiyor.
Bak bana. Yabancı mı? Tamam.
Çağırın söyle.
Koyun hadi ölmesin koy.
Kimmiş de onlar? Neye geldiler neye gittiler?
Balığa bak. Balığa bak. Balığa bak.
Aman boş ver gidelim bari.
Aman boş ver ya.
Biz de aynı memleketlik.
Evet.
Ordunun dereleri.
Sesle. <laughs>
Hadi bir çayla bir çay.
Veysel kendi çayını kendin doldurabilirsin.
Gel annem çaylar dolu gel gel.
Gel gel burada var var.
O çaylar neye hep sıra gittiniz ya?
Veysel'e ver içsin anne.
Veriyorum veriyorum.
Soğuk soğumuştur.
Hayır hayır balık.
Soğuk değil kız soğuk değil.
Medine bir daha bal alırsak.
Veysel çabuk.
Koy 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 ölecek.
<laughs> Nasıl gidiyor, nasıl gidiyor? <laughs> Ölerse ölerse.
Öyle söylerse.
<coughs>
Tepkini alıyor, elleme ölecek.
Gelin çay için.
Ölecek ama kızım.
Ben pek sevmem ya.
Çocuk akıllı ha.
Ne bağlım olsun da.
Az yiyor yiyor.
Dolanıyorum kuyudan kuşa. <laughs> Çay alınca.
Anam Veysel ona kızdı ya.
Yeter olsa neyse.
Bana da kızacak diye ölecek Medine bırak ölecek diyor.
Et yer olsa gelirim diyor. Yiyor canım sağ olsun. Eline sağlık.
Az akıllı görüyor musun?
Yedik.
Buradan beş, beş buçuk gibi çıkarız.
Çiğ kötü mü? He.
Çünkü şey teyzemin yanına varayım.
Acı atma acı atma. Acı yiyemem.
Ben de yemem.
Oradan
Sevgi alanı var.
şeylere varayım. Halamlara.
Hepsine tek tek varmasına gerek var mı ki?
Sevgi alanı var. Teyzene var tamam.
Göde görüştün zaten onlarla.
İkisine vardın yeter ya.
Marul bir öyle yenmez ki zaten.
Zeynep halaya varayım.
Marul yenmez.
Dur bir baksınlar olduysa marul vereceğim.
Olur ya.
Yapma kurban yapma.
Oldu oldu.
Medine'nin ayaklarına bak.
Çünkü Allah razı olsun yemek hazırladı.
Niye öyle olmuş bunların ya?
Hala onu bir çıkarsana kilotlu çorabını.
Şimdi en büyük halam yani değil mi?
Kilotlu çorabını sana zahmet bir çıkartalım.
Anamdan mı köpek gibi yatanım?
Benim mi? Hiç bilmiyorum anam neyci
Al da ama yere koy onu.
Arkadan bir üstüne ayağı pis olur.
olduğunu.
Adamdan köpek tutacak.
Ama babamın üstünde neydiyse.
Dedim ya abo gel la dedim ya adamlar nasıl geldi şuraya bakıyorlar bana.
Senin annenizi görüyor mu yardım?
Yok. Kendi koyun.
Yo ikinci analı.
Baba.
Öbürü ya öbürü.
Cancım, cancım.
Baba adamlar gidiyor.
Ha he.
Şuradan da tutarız baba. Şş, bana bak bana.
Aynen aynen. Hı.
Baba adamlar gitti hemen şuraya yumulalım.
Aferin.
İyi.
Aferin. Ha?
Tabak verin, marul verin.
Aslında var ya.
Adamlar gitti hemen şuraya yumulalım.
Abla sen ne temiz şuradan iki marul çıkar.
Onu alalım.
Servis yapalım.
Bak hele.
Ya böyle kaynar su yok mu?
Şunlara bir servis yapalım arkadaşlar.
Bak hele bak hele.
Kalabalıkta bir şey anlaşılmıyor ki.
Sade yedin olmaz. Acı marulun içine duruyor. Yapma.
Koyun marulu şuna.
Nasıl olmuş?
Koy abla.
Çay orada var dolu.
Çay var, çay var burada. Gel dolu çay var. Çay altta.
Semaver alttaki su.
Arabanın içine mi kızım?
Hayır hayır.
He çay içine Kızım.
Dolduracaksın, alttan dolduracaksın.
Getir.
O da çay, o da çay.
O da çay.
Çay versene onlara.
Reyhan gelin kızım buraya. Bunlar da iyice araba gelirler.
Çay soğumaz böyle.
Gelin buraya.
Öyle de soğumaz. Orası soğar.
Yo burada sıcak annem gel.
Ora öyle sıcak değil. Bura, bura var ya şimdi onu ne var biliyor musun sen?
O zaman Veysel.
Çay mı? Al.
Yok bir şey olmaz. Ne usta? Kırmızı mı? İki tane demir şiş var.
Şeker?
Şiş var.
İki tane.
Şişin üstüne koyun.
Turgut bir şeker.
O zaman çay kaynadı acır kızım o.
Marul hep doğramışlar herhalde.
Ha.
Acır öyle koy şuraya. Caca da diyor ya hep bir türlü öğrenemedin sen de.
Burada iki tane demir var bak şu yanar yanda var bir tane. Oraya koy.
Yok ya dursun böyle. Üstünden doldur, suyu da altından doldur.
Yok ya.
Attım.
Maşallah maşallah maşallah.
Bilelim bir tane bakayım.
Veysel şunlar çay suyu oradan koyacağım anneciğim. Nar eşkisini koyacağım bir onu unutmuşum. Her şeyi almışsın da.
Nar eşkisi olsaydı iyi olur.
He la valla.
Yok yine nasıl olmuş? Tuz.
Limon vardı bizim poşette az bir şey. Getirin o zaman limonu yolu limon sıkılır.
Güzel kaç yaşındayım ya?
Dur on dört. on dört olur.
Ağzını attıydım içine su.
Verin işte mi?
Ay karnım şişti.
Allah o yemez ya boş ver.
Yemeğim hadi.
Anne bir tane verin ya.
Verin oturun dayın oturun dayın.
Çocuk.
Veysel abi gel hemen.
Bir tane.
Vallahi şimdi kalksam bir çay içeyim de ya.
<laughs> Ay.
Ne kız durun kız.
Yapma. <laughs> Babamın canı gidiyor la. İndirin şunu la.
Allah. Konuşuyor ona göre bak. Yavrum.
Bak öteye de bindi daha. Allah ya.
Babam da böyle sevmez böyle şey.
Babam Gel kız Reyhan.
Yapma. Video var.
Öt Medine'ye bak.
Tamam bağlama.
Hayır hayır hayır.
Geç oraya arkadaşın yanına çabuk.
Ona bağırma.
Birine bağırıyor, biri biniyor. Binme lan.
Ha sen iste onlar.
Binme diyor ya, binme lan.
Tamam. Evet, sıra Türk kahvesine geldi arkadaşlar.
Daha bir yandan da çayımız yine kaynıyor arkadaşlar.
Aynen, çay kaynıyor.
Bir demliği bitirdiler.
Şu ıslak mendil ya.
Bir daha yaptılar.
Heh.
Ben de Türk kahvesini getirdiydim. Her şeyi bu sefer teşkilatlı getirdim. Geçen de Türk kahvesini koymuşsun.
Unutmuştun.
Cezveyi unutmuşsun.
Hı. Yetiyor mu su yenge? Tamam.
Kaldı bile daha. İsteyen olursa bir daha yaparım.
Tamam.
Şu kahvemizi de yapalım arkadaşlar. Dört kişilik.
Hı. Yenge çok oldu.
Tamam.
Çünkü bu kahve şey.
Yemek kaşığından attım ya.
Bu acı bir kahve. Biraz fazla kavrulmuş ya Mehmet Efendi.
Sen işte ben yapın bir bak.
Tamam. Ben ilk defa görüyorum Sayme. Sen süt tozu hiç gördün mü?
Hayır.
Biz sade yaparız hep ne?
Bu çok aşırı acı ya. Süt tozu onu kesiyor.
He.
Kafede yapılıyor diye biliyorum ben ama.
Evet. Hı. Yenge otuz değil değil mi?
Yok yengem şeker.
Ha tamam.
Tamam.
<laughs>
Şimdi sen, sen onu tut, kaynadı mı dökecek.
Hemen kaynamaz ya. Dur bir iki dakika Sayme.
Biliyorum daha. Şu közümüz var ya arkadaşlar, şöyle koyalım.
Aynen. Heh. Ben şöyle biraz uzaktan alayım.
Sen şu onları çeke dur hatun bu kaynayana kadar.
Tamam. Çay burada hazır. İkinci demliği demlediler arkadaşlar. Çaycı başları burada. <laughs>
Sülük tutsadık la ablama sülük götürseydik iki sülük.
Mangalcı başı Gökhan, çaycı başında Abdülmeylan.
Heh.
Muhammed tutaydı ya.
Bakayım kaplumbağanıza.
Muhammed iki sülük tut da götürelim hadi.
Fazla elinize almayın. Dokunmayın elinize.
Sülüyor ya sülüyor.
Kayalıkların altını kaldıracağım.
Koy çocuklar sevsinler.
O gittiğimiz yerde çoğuldu işte.
Hadi sülük tut.
Ama elinize dokunmayın, tamam mı? Medine elini dokunma sakın.
Medine, Recep bir çile yavrum. Ben dokundum bu gelmeden.
Tam da beşten sonra tam kahve saati.
Parayla.
Arkadaşlar. Ne yapacağım? Valla ben hiç uğraşmadım ki. Ay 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 ay.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Tamam. Tamam tamam.
Şuraya sok bana. Taş dökeceğim.
Ben mi?
Şimdi daha fazla çıkardık arkadaşlar.
Yakala şunu.
Güzel kaynar.
Ama fincan yok. Ama çay bardaklarına da koy.
Var kızım fincan peydaya.
Ha varmış.
Ben kim içiyorsa ben ona göre koyuyorum.
Fincan koy da biraz işte.
Şu pembe fincanımız.
Tamam.
Ateş kuvvetli mi ateş?
Ateş yeter dayı. Çok bile ateş. Hı.
Hatun hiç sütlü Türk kahvesi içmemiş arkadaşlar, ona bir
Vallahi ilk defa içeceğim.
İsmail bir yapsın, sen gel. İsmail sana bir yapsın bir iç.
Ama sütle yapılır. Ama süt tozuyla ben hiç denemedim yani.
Tamam ateş. Rüzgar esti ya. Nasıl ateş şey bir de bak seni körüklendi.
Harladı hemen.
Orada cızlağın vardı. Oraya cızlağına ne
İyi oldu ama.
Aynen.
çarptı kaç.
Tamam arkadaşlar, şimdi burada kaynıyor kaynıyor inşallah kahvemiz olacak.
Hı hı.
Sayme'de fincanlarımızı tutuyor.
Yak sarmasını dökeceğim ya. İsmail'le bunlar tutmaz. Gel de giydireyim ben.
Kaynıyor bakalım.
Hemen yakın çekim alalım.
Telefondan da yaklaştırabilirsin istersen.
Tamam.
Hülya kurban olayım.
Orayı silsin.
Medine'nin de nasıl ayakkabıları varmış.
Aman yavaş yenge.
Bakın yenime. Hani kilime dünü verecek çay ver.
Gel gel.
Tamam, kahveler hazır. Hadi gidelim. Kim içiyor da kahveyi? Biz içiyoruz zaten.
Kalan bana doldur.
Dayım.
He, dayım da içiyor.
Bitti. Kaynayan suyu kalmadı. Hepsini ettiler.
<laughs>
Maşallah. Maşallah.
Öyle efendik yani.
Aynen.
Hadi çekil oğlum.
Afiyet sana.
<clears throat>
Çay içiyor biz çay.
Şey ve Saime nikah tuttu.
Hadi çay kattı nasıl dolmuş çiçeği.
Ah, cici acık. Biz kendimiz içerik. Tamam mı?
İçin işte hani.
Biz şimdi kahvelerimizi içeceğiz arkadaşlar.
Reyhan mıydı lan? Reyhan!
Hülya senin o şeyi kolyenin kenarını ne yaptırdın bahçesi?
Sarrafta.
He.
Aslanlar var ya orada. Aynısından Selina'ya da aldık.
Nasıl güzel olmuş.
He.
Ne kadar yaptırdın? Herkesin derdi başka.
Çay sıcak mı abla?
Git bakayım. Sıcak kız Hülya. Sen de çabuk.
Ha iyi o zaman. Evet arkadaşlar yemeği aşı bitirdik. Çayımız da kaynıyor, burada var. Buralar toplanacak. Ondan sonra
Görümcenin biri gayesi, biri de.
he, biri şurada hem kayısı yiyor, bir yandan da çay içiyor. <laughs> Karıştırdı ikisini. Kızlar orada. Onlar orada bir gelince bir görümce gelin de orada oynuyorlar. Biz de çay içecek burada, çay katacağım kendime. Bugün var ya her şey birbirine karıştı. Arkadaşlar köz çayının güzelliğine bak. Köz çayı bu kadar güzel olur işte. Çayımızı içelim. Vallahi bir iki tane demliği demledik arkadaşlar, o bitti. Şu iki demliği demledik, ikisi bitti. Altının suyu da bitti. Tekrardan ikisini bir daha demledik, onu içiyor şimdi de. Bayağı burada bir iyi serin, rüzgarlı canazım esiyor. İnşallah seslerimiz ne yiyeceğiz gidiyordur. Bir biri ağlıyor, bir biri ağlıyor. Bir biri bir biri. Bu sefer de Recep o yana kustu ağlıyor.
Kızlar bir vallahi ortada şey oldu.
Medine de orada ağlıyor.
Tamam ciğerim.
Evet arkadaşlar pikniğimiz bitti. Sona erdi. Toparlanıyor artık.
Böyle çevirsem bir yol insan görmedi. Bütün çöpler topladı sayın seyirciler. Vallahi gerçekten puan veriyorum bu arada. Her yer her şey temiz. Gerçek diyorum vallahi. Gerek varsa. Buraya çevreye temiz insan görmedi. Temiz, temiz koyan, temiz koyan temiz bulur bir daha geldiğinde.
Biz de hazırca oturuyor. İyi, hacı oturuyor. Hele bir.
<laughs>
Ablalar oturur. Hasta daha çok oturur.
Herhalde birisi babamı getiriyor.
Hasta ben çok oturuyorum. Hadi bakalım.
Şu anda en küçük ben olduğum için ben çalışıyorum değil mi?
Arayın da gelsin alan. Evet. Dün benim belim ağrıdı. Bu bayıldım. Onun için oturmamız lazım. Sen kimsin ya kardeşim? Balıkçı.
Balıkçılar geliyor bak. Gün çökmeye başladı.
Gökhan gibi oldu görüyor musun? Dedi ya gün batımında kamışlara gelir diye.
Oltayı bırak da gitseydin işte şurada tutardık balığı.
Biz de gelin de ne olmadı gelmiyor.
Ben pek severim balık. Ee, biraz çay.
Ne diyor ne?
Anne yanacak anne anne kazan.
Gördün kız.
Hülya, Hülya yanacak
Üstüne sermişsin şey.
Aman ha.
Yanacak dedi.
Senden korkarken ben yanacaktım görüyor musun? Annem annem.
Ceren! Kirli benim.
Ablamdan bir saattir korka korka arkadaşlar ben yanacaktım.
Oyna. Ya.
Vallahi.
Ben yandım yanacağım zaten. Yemenim yandı, şeyim yandı.
Yemenin de mi yandı?
Yanmış yemenim de yandı.
Aman ha.
O şey mangaldan sıçradı ya.
Gelirim gayrı.
Evet.
Tamam gayrı oturabilirim.
Çiftliğe hele üstüne nasıl oldu üstü. Çiftlen onu da.
He he onu ciflerim gayrı. Tamam arkadaşlar.
Sökümde hala duman çıkıyor.
Heh. Çıksın o gider geçer.
O geçer geçer o.
Şimdi Gökhan'ı bekliyor. Gelsin eniştemine.
Evet.
Gidecek. O buradan da ablam bile gidiyor. <laughs> He.
Evet. Olsun gider. Ne işimiz var akşam.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın. Kanalımıza kalın. Hülya'mıza destek olun. Şey,